3. Selamlar arkadaşlar. Berkay Hoca Matematik kanalındasınız. Bugün sizle beraber 11. sınıf matematik yazılısının provasını yapacağız arkadaşlar. Bu hafta biliyorsunuz yazılı haftası. 1. dönem 1. yazılı provamız hayırlı olsun. Hemen bu yazılı provasını birlikte işleyelim arkadaşlar. Yazılıya güzelce hazırlanalım. Burada aynı zamanda konu özetleri de yapacağım sizle. Yaklaşık 15-20 dakika civarı bir video olmasını planlıyorum. Hemen ilk soruyla başlayalım. Ölçüsü 90 derece olan açının radyan türünden eşitini bulunuz. Bir tane kuralımız vardı biliyorsunuz arkadaşlar. Derece bölü 180 eşittir radyan bölü pi. Böyle bir kuralımız var trigonometride biliyorsun. Bu kurala göre derece gördüğüm yere 90 yazmam gerekir. 90 bölü 180 eşittir radyan bölü pi olarak yazılabilir. 90'ı 180'e böldüğümde burası 1 bölü 2 olur. 1 bölü 2 eşittir radyan bölü pi ise burada pi sayısını hemen içler dışlarla 1 ile çarp. Ne oldu? Pi bölü 2 eşittir radyan bulundu. Yani radyan türünden eşiti pi bölü 2 eşitmiş. Evet, cevap pi bölü 2. Zaten biz biliyoruz ki pi bölü 2 direkt 90'a eşit. Hocam ben sınavda direkt 90'ı görünce pi bölü 2'yi yazsam veya 270'i görünce işte 3 pi bölü 2 yazsam olur mu? Bazı hocalar arkadaşlar direkt cevabı yazdığınızda buna puan vermez. Verse de 10 puan vermez. Bu ama yanlış demek değil biliyorsunuz. Şu çözümü biliyor musun diyor. Bu kuralı biliyor musun diyor sana hocan. O yüzden ben de kuralla anlatıyorum. Bu kuralı biliyorsan direkt yapıştır geç. Yoksa herkes biliyor zaten 90 derecenin pi bölü 2'ye eşit olduğunu. Ama yine de kuralı yazıp tam puan alabilirsin. ÖSYM sınavına girecek bir öğrenciysen pi bölü 2 işaretle geç. Bu sorun değil bizim için. 1780 açısının esas ölçüsünü bulunuz demiş. Esas ölçü demek bunun içerisinden 360'ları çıkarmak demektir arkadaşlar. Yani 1780'in içinden sürekli 360 çıkaracağım. Böyle 360, 360, 360. Ama ben bunu böyle aşağı kadar kaç defa çıkaracağımı bilmiyorum. Böyle de yapmanı tavsiye etmiyorum zaten. Bundan 360'ın katlarını çıkarsam bana yeter. Hemen yapalım. Mesela kaç katını çıkarabilirim? 2 tanesi 720 yapar. Daha çok var 360 içerisinde. 4 tanesini düşünelim. 1780'den 360'ın 4 katını yani 1440'ı çıkardım. O da ne gelir? 340. Bak 360'tan küçük bir şey bulduysan artık çıkarmana gerek yok. Bu senin doğru cevabındır. Esas ölçünü bulmuş oldun şu anda. Diyelim ki şöyle bir şey yaptın. İşte soruyu yanlış çözdük diyelim ki şöyle yazalım. 1780 eksi işte bir şey çıkarttım arkadaşlar. Sonucu ne buldum biliyor musun? Sallıyorum eksi 20 buldum. Fazla çıkarttım yani. Eksi 20 diye açı olmayacağı için geleceksin buna hemen bir tane artı 360 ekleyeceksin. Cevabı yine 240 bulacaksın. Haberin olsun. Açı negatif olmaz. Bu yüzden ona bir 360 eklersin ve soruyu bu şekilde çözebilirsin. Atlıyorum 3. soruya. İfadesi birim çember belirttiğine göre bakın arkadaşlar.
Birim çemberde durumum nedir? Şöyle çiziyorum bir tane birim çember temsili olsun. Yarıçapı çok eşit olmadı ama eşitmiş gibi davranalım. Yarıçapı bir birim olan birim çemberde bir nokta alıyorum. Bir tane P noktası. P, X'e Y noktası aldım. Bu nokta için şunu söylersiniz. Yarıçapı bir birim olan çember denklemi der ki Pisagor'dan dolayı x kare artı y karenin cevabı 1'e eşit der. Bu da size şunu söylüyor. X'in katsayısı KS yazdım. Katsayısı 1. Dikkat et bak, katsayı 1 değil mi? Hiçbir şey yoksa 1 var. Aynısı y karede de geçerli. Bunun da katsayısı 1'e eşit. Dolayısıyla x karenin katsayısı yani a artı 1 burada 1'e eşit olmalı. A artı 1'in 1 olması için a'nın da 0 olması gerekir. Aynı mantıktan burası da 1'e eşitse 2b, şöyle güzel yazalım. 2b artı 3'ün 1'e eşit olması için 2b'nin eksi 2'ye, b'nin de eksi 1'e eşit olması lazım. O zaman hocam b dediğim adam eksi 1, a dediğim adam da 0'dı. Bunların toplamı direkt eksi 1 yapar gibi bir yorum yapabilirsin. Ama burada x kare artı y karenin 1'e eşit olduğunu çok iyi bilmen gerekir. Bak burada şöyle de bir soru sorulabilirdi. Hemen uyduralım bir tane mesela. Mesela bir denklem verdi sana. İşte P noktası birim çember üzerindedir. Bunu şöyle verdi. Bunu x verdi. Burayı da geldi sana ne verdi? 16 bölü 25 verdi mesela. Hemen ne yapacaksın? X kare artı, hatta 16 bölü 25 olmasın, 4 bölü 5 olsun. Direkt karesini yazmışım. Bunun ve bunun, yani x ve 4 bölü 5 birim çember üzerinde bir noktaysa o zaman x kaçtır gibi bir yorum olabilir. Hemen ne yaparsın? X kare artı 16 bölü 25, 4 bölü 5'in karesi eşittir 1 dersin. Hocam o zaman bunun da 9 bölü 25 olması gerekir. X kare 9 bölü 25 ise x 3 bölü 5'e eşittir der geçersin. Birim çember üzerinde ise kareleri 1'e eşit olacak. Devam edelim dördüncü soruyla. Dördüncü soru bir sinüs fonksiyonunun tanım aralığıyla alakalı bir soru arkadaşlar. İfadesinin alabileceği en büyük tam sayı değeri ile en küçük tam sayı değerinin çarpımı. Ya ben sinüs fonksiyonunun tanım aralığını bilmiyor muyum? Biliyorum. Hemen şöyle yazdım. Eksi 1 ile 1 aralığında bir fonksiyondur. Doğru mu? Doğru. Buradaki x açısı ne olursa olsun sinüs her zaman bu aralıktadır arkadaşlar. Sinüs fonksiyonunun cevabını hiçbir zaman 4 bulmazsın. Ne bileyim işte eksi 5 bulmazsın. Bunları bulamazsın. Sinüs fonksiyonu hep eksi 1 ile 1 aralığındadır. Kosinüs fonksiyonu da öyle bak, haberin olsun. Geldin buradaki açı 2x artı 1 olunca ne oluyor? Hiçbir cacık olmuyor. Sinüs 2x artı 1 de hala eksi 1 ile 1 aralığında bir ifadedir. Unutmuyoruz bunu. Tamam mı? Tamam hocam. Şimdi sana soru sin 2x artı 1'i değil, 3 katının 2 eksiğini soruyor. O zaman bu eşitsizliği hemen 3 ile çarpacaksın önce. 3 ile çarp 3 katını bul. Eksi 3 küçük eşit 3 tane sin 2x artı 1. Şurayı şöyle güzel yazdım. Burası da artı 3 yapar. Bir de 2 çıkarmanı istemiş. 2 çıkar. Burası eksi 5. 3 tane sin 2x artı 1 eksi 2, çünkü 2 çıkardım. Buradan da 2 çıkarırsan o da 1 yapar. Şimdi bu eşitsizlikte istenen değeri bulduğuma göre en küçük alabileceği değer eksi 5'tir. En büyük alabileceği değer de artı 1'dir. Bunların çarpımları da arkadaşlar eksi 5 olarak bulunur. Bu şekilde yapıştırır geçerim hemen 5. soruya. Bir özdeşlik sorusu, bak dikkat. Kos kare bölü 1 eksi sin kare verilmiş. Tamam. En ala bilmem gereken kural nedir? Sin kare x artı kos kare x eşittir 1'dir. Niye? Yine birim çemberden ha, haberin olsun bak. Yine oradan gülüyor bize. Yine birim çemberden dolayıdır. Burada aslında birim çemberde lafı gelince konuşacağım. Pisagor'u çizdiğimiz zaman hipotenüs uzunluğu s kare artı c kareye denk gelir arkadaşlar. Çünkü aşağı taraf x ekseni kos'tur. Dikey tarafta sin'dir. Bunların kareleri tabii ki birim çemberde r bir birim olduğu için o yüzden kareleri toplamı 1'e eşit olmalıdır. Dolayısıyla ben kos kare gördüğüm yere ne yazabilirim? At s kareyi oraya. Kos kare x eşittir 1 eksi sin kare x'tir. Dolayısıyla hocam yukarıda şu kos kare gördüğüm yere ne yapacağım? 1 eksi sin kare x yazacağım. Atla aşağıya. Aşağıda da 1 eksi sin x var. Bunu mu soruyor yani bu soru sana? Çok iyi. Hocam bu bir iki kare farkıdır. Hemen yapalım, şöyle güzelce bir alan açtım. Ne olur iki kare farkından? 1 eksi sin x çarpı 1 artı sin x olarak açabilirim pay kısmını. Geç aşağıya. Aşağısı da 1 eksi sin x. Şunlar ne oldu? Yok oldu. Ne kaldı hoca? 1 artı sin x kaldı. İşaretler geçersin. 100 alacağız o sınavdan. 100. Şu anda puanımız 50. İlk 5 soruyu hallettik. 100 alacağız arkadaşlar. Devam edelim. 6. soruyla bir aralık sorusu, işaret sorusu. Bunun içinde neyi bilmelisin? Koordinat düzleminde bölgeleri çok iyi bilmelisin. Ben sana şurada hemen bir özetleyeyim. Bura hangi? Birinci bölge. Bura hangisi? İkinci bölge. Üçüncü bölge. Dördüncü bölge. Şimdi arkadaşlar bu eksen ne ekseni? Kosinüs. Bu eksen ne ekseni? Sinüs. Hocam tanjant, kotanjant kim? Bunlar da tan dediğin adam neye eşittir? Sin bölü kosa. Kot dediğin adam neye eşittir? Bunun tam tersi olan kos bölü sine eşittir. Bunları adımız gibi bilmeliyiz. Şöyle köşeye yazalım. Şöyle dursun arkadaşlar. Tamam mı? Tamam. Şimdi sinüs 42. Bak dikkat et. 42 derece burası birinci bölge 90 derecelik yerdir. Bak her çizgi 90 derecedir. Bura 90. Bura 180. Bura 270. Bura 360. Gel onları da yazalım. 90. Şurası 180. Burası 270. Burası da 360. Böyle yazdım. Tamam, uçlarına da yazabilirsin. Sorun değil. Şimdi sinüs 42 mi diyor sana? 42 nerede? Birinci bölgede. Hocam birinci bölgede sinüs artıdır. Tamam mı? Tamam. Çok güzel. Neden? Pozitif tarafta çünkü. Sebebi bu. Başka hiçbir sebebi yok.
Kosinüs 301. Hemen gel 90, 180, 270, 360, yani bu bölgede bir yerde miyim ben? İkisinin arasında mıyım? Dördüncü bölgede, yani burada kosinüs pozitif. Çok iyi. Demek ki bu adam da artı. Artı ile artının toplamı artıdır. Bak A'nın işaretini buldum. A'nın işareti pozitifmiş. Çok iyi. Devam et. Kırmızıyla devam. Kosinüs 102. 90, 180. Bu arada bir yerdeyim yani. Yani ikinci bölgedeyim kısacası. Dolayısıyla ikinci bölgede kosinüsün cevabı eksidir. Dikkat. Tamam. O zaman bunun cevabı eksi. Şöyle eksiyi koydum. Tamam mı? Tamam. Tanjant 327. Bölgesini söyle bana. 90, 180, 270, 360. Neredeyim? Dördüncü bölgedeyim. Dördüncü bölgede tanjantın cevabı nedir? Tanjant kim? Sin bölü kos. Dördüncü bölgede sin ney? Negatif. Kos ney? Pozitif. Dolayısıyla artı bölü eksiden bu adamın cevabı eksi yapar. Yani eksi eksi daha eksi yapar. Yani B'nin işareti eksi gelecektir. Bak bu çarpma değil ha. Eksi eksi daha eksi yapar diyorum da toplama işlemi bu. İki tane negatifi topla. Ne olacak? Negatif olacak. Basit. Tanjant 190'ı hesaplayalım. Burası da arkadaşlar 90, 180, 270, yani 3. bölge mi? 3. bölgede ise sinüs de negatif, kosinüs de negatif. Dikkat et. Yani eksi bölü eksiden bu adam bu sefer artı yapar. Kotanjant 2 zaten birinci bölge. Birinci bölgede bu adam artı. Dolayısıyla işareti artı. Yani ne oldu? Sırayla artı, eksi, artı. Şöyle yazalım. Artı, eksi, artı bulunmuş olur. Devam edelim 7. sorumuzla. Burada alfa açısına bağlı olarak ne soruluyor arkadaşlar? Tanjantını al, bir de kotanjantını al. Tamam. Bir kere uzunlukları söylemiş bak. AB kök 5 birim. Şurası kök 5. AC 1 birim. Şurası 1 birim. Ben hemen Pisagor'dan şurayı bulabilirim. Buraya hemen x diyelim. Ne yapıyorum? X kare artı 1 eşittir kök 5'in karesinden 5. At onu oraya. X kare eşittir 4 gelir. Dolayısıyla x buradan artı 2'dir. Yani şurası 2 birimlik uzunlukmuş. Alfa açısına bağlı olarak tanjant, kotanjant her şeyi hesaplarım şu anda arkadaşlar. Hemen bu açının tanjantı yani karşı bölü komşusunu hesaplayalım. Ne gelir? 1 bölü 2 gelir. Ondan sonra da kotanjantını hesaplayalım. Kotanjant nedir? O da komşu bölü karşıdır. Komşumuz nedir? Komşumuz 2 birim. Karşımız nedir? 1 birim. O da 2 bölü 1 yapar. Bu işlemin sonucu da 4, 5 bölü 2 olarak bulunur. Rasyonel bir işlem arkadaşlar. Güzelce devam edelim. 8. sorumuzla bak. Bu soru kaliteli ve güzel bir soru. Diğer sorular gibi. Ne diyor? ABC bir dikdörtgen. Tamam. HB 8 yani şu uzunluk 8 birimmiş. Şöyle şurayı yazdım. HD'de 2. Şu uzunlukta 2 birimlik bir uzunlukmuş. Tamam mı? Tamam. Sekant alfa çarpı sinüs alfa. Sekant nedir hocam? 1 bölü kosinüstür. Şöyle yazdım. Çarpı sinüs alfa.
1 bölü kosla sin alfanın çarpımı da sin alfa bölü kos alfadır. Yani hocam sin alfa bölü kos alfayı ben tanıyorum ya. Sin bölü kos kimdi? Tanjant alfaydı. Tanjant alfayı soruyor yani bu soru bana. Tanjant alfayı bulabilmek için de bu açının tanjantını almalısın. Karşı bölü komşuyu almalıyım. Hocam komşu zaten 2 ile 8'in toplamından 10 birim. İyi de karşı yok. Burası yok. Karşıyı nasıl bulacağız biz? Buna dikkat edeceksin işte. Şuraları bir temizle. Şuraları bir temizle. Karşı yok ki. Soru işaretini bulmak için ne yapacağım? Burayı biliyorum. Burası 8'di. Burayı da biliyorum. Burası 2 idi. Bak dikkat et. Bu bir köşegen uzunluğundan çekilmiş. Yani şurası dik değil mi? O zaman burada ne var? Bir üçgen var arkadaşlar. Şöyle bir üçgen var. Dikkat et. Şöyle bir üçgen var burada. Bu üçgende dikten dik indiği için öklit yok mudur? Şuraya hemen x diyelim. Orası x ise karşısı dikdörtgen olduğu için o da x'tir. Ve ben bu x'i nasıl bulacağım? Öklit'te indirdiğim zaman arkadaşlar burayla tamamının çarpımı x'e eşit değil miydi? Yani x eşittir 2 çarpı 2 artı 8'den x eşittir 20 gelecektir. Yani alfa açısının tanjantı şimdi hesaplanabilir. Burası 20 ise karşısı da 20'dir. Dolayısıyla tan alfa dediğim ifade karşı bölü komşudan 20 bölü 10'dan artı 2 olarak bulunur. Hoş bir soru. Siz de tekrar çözmelisiniz. Öklidi görmen gerekir. Peki 1 eksi kotanjant 180 eksi alfa falan demiş burada. Ben biliyorum ki 90 ve 270'te isim ne olur? İsim değişir. Ama kimde değişmez? 180 ve 360'ta isim değişmez. Dikkat. Burada şuna dikkat etmelisin. 180'den açı çıkarılmış. Bölgeleri hatırlıyor musun? Bak burası bölgeler 1. 2. 3. 4. bölge. 180'den alfa açısını çıkarınca nereye düşersin? Şimdi 90, 180. 180'den açı çıkardığın için aslında sen ikinci bölgedesin. Peki hocam ikinci bölgede isim değişmiyor zaten. Kotanjant olarak kalacak hala. 1 eksi kotanjant alfa yazdım. Fakat ikinci bölgede kotanjantın değeri eksidir. Niye? Bu adam eksi, bu adam artı. Kosu sine bölünce kotanjant bulmuyor muydum? Dolayısıyla kos bölü sin negatif yapıyorsa o zaman burası aslında eksi kot olarak çıkmalıydı. Biz ne yaptık? Aynen yazdık. Yani eksi eksi yan yana geleceği için burası artı kotanjant olur. Yanındaki ifadeye gel. Kotanjant pi artı alfa. Yani 180'e açı ekle. Tamam, o zaman da 3. bölgeye düşerim. 3. bölgede peki kotanjantın değeri nedir? Bu adam eksi, bu adam da eksi. Dolayısıyla eksi bölü eksiden artı. Yani bu ifade direkt artı kotanjant alfadır arkadaşlar.
1 artı kot kare alfa bulmuş olurum. Buradaki 1 aynen kalsın. Kot kare alfa da neye eşittir? Kotanjant kos bölü sin olduğu için kos kare alfa bölü sin kare alfa olarak yazabilirim. Bu ifadeye de dikkat. Düzenlersen payda eşitlediğini düşün yani. Sin kare artı kos kare alfa bölü neye eşit? Sin kare alfaya. Yukarısı 1'e eşit. Dolayısıyla 1 bölü sin kare alfa sorunun doğru cevabıdır. Hemen geçiyorum son sorumuza ve yazılı çalışmamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Ne söylemiş? ABC açısı alfaya eşit. AB 4, AC 5, BC 7, zaten şekil üzerinde de hepsi var. Kosinüs alfayı soruyor. Bak burada hemen aklına ne gelecek? Bir açı alfa. 3 tane kenarı biliyorsun. Hepsini biliyorsun. Açıyla ilgili bir şey soruluyor. Kos teoremi gelecek aklına. Kos teoremi. Buna çok uyanık olmalıyız. Bak çok iyi bileceğiz. Kos teoremi. Kenarlar belli. Bir tane açı bilinmiyor. O zaman ben onu kos teoremiyle gayet de güzel bulabilirim. Alfa açısına göre kos teoremi yapıyorum. Karşının karesi. 5'in karesi. Diğerlerinin kareleri 4'ün karesi, 7'nin karesi eksi 2 tane 4 çarpı 7 çarpı kosinüs alfa bulunur. Ben hemen bu soruyu çözersem burası 25 eşittir. 4'ün karesi 16, 7'nin karesi 49 eksi 2 çarpı 4 çarpı 7 ne yapar? 56 tane kosinüs alfa. Düzenle. Sağ tarafa dikkat bak. Şurası ne gelir? 65 mi geliyor? 65 eksi 56 kos alfa. Tamam, burası da 25. 56 kos alfayı oraya gönder, 25'i oraya gönder. Sağ taraf 40 yaptı. Sol taraf 56 tane kosinüs alfa yaptı. Her tarafı böl 56'ya. Kos alfa eşittir 40 bölü 56 gelir. Burada 8 ile sadeleştirdiğinde cevabın 5 bölü 7 olarak bulunur. Umarım faydalı bir yazılı çalışması olmuştur arkadaşlar. Ben Berkay Hoca'ya yazılınızda başarılar dilerim. Görüşmek üzere.